Gençler otuz üçe geldiğimizde e, bu da klasik mantıktan bir soru. Ne diyor? Bu iki önermeyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Önermeye bakalım. Bazı doktorlar gözlüklü değildir. Bazı doktorlar gözlüklüdür diyor. Ee, hangisi söylenebilirmiş bir bakalım. Karşı olum karesini biliyorsak, e, ters döndürmenin, düz döndürmenin nasıl, e, koşulların neler olduğunu biliyorsak zaten bu soruyu yapabiliriz. Biri diğerinin altığıdır. E, karşı olum karesini burada küçük bir şekilde çizdim. Biri diğerinin altının olması için buradan yahut buradan olması lazım. Burada tümel olumlu, burada da tikel olum, olumsuz bir önerme vardır. Burada e, şey, bazı doktorlar gözlüklü değildir. Buraya koyabiliriz. Bazı doktorlar gözlüklüdür. Buraya koyabiliriz. Dolayısıyla biri sağda biri solda olduğuna göre altık değil karşıtlıktır bunlar. Bu değil. İki aynı doğruluk değerinde e, olamaz. E, bu da değil zaten. Birbiriyle çelişik önermelerdir. Birbirleriyle çelişik bir önerme değil, birbirlerinin tersi bir önerme oluyor. Aralarında döndürme ilişkisi vardır. Aralarında döndürme ilişkisi olamaz. Neden? Çünkü e, tikel olumlu bir önermenin düz döndürmesi yine tikel olumlu önerme olması lazım. Yani e, şeyle e, yüklemle özne yer, yer değiştirecek. Bazı doktorlar gözlüklüdür e, önermesi bazı gözlüklüler doktordur olarak çevrilecek. Zaten e, tikel olumsuz e, önermenin de düz döndürmesi yoktur. Ters döndürmesi vardır. E, bu da ters döndürmeye uymadığına göre burada aralarında döndürme ilişkisi de yok baktığımızda. E'ye baktığımızda aralarında karşıtlık vardır. Evet, alt karşıt bunlar. Dolayısıyla cevap E.